Sevgili öğrenciler merhaba. Kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümüyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları 4. sınıflar zümresi olarak derslerimize başlıyoruz. Fen bilgisi dersinde ses konusunu işleyeceğiz çocuklar. Daha önce ışık konusunu işlemiştik. Işık konusundan sonra ses konusunu işliyoruz. Ses, kulaklarımız 5 duyu organımızdan biridir. Kulaklarımızla çevremizdeki sesleri duyabiliriz. Çevremizdeki birçok varlığın ses çıkardığını söyleyebiliriz. Çevremizde çeşitli ses kaynakları vardır. Etrafımızı dikkatli dinlediğimizde doğada birçok değişik sesin olduğunu fark edebiliriz. Örneğin, insanlar konuşur. Evde annemizle, babamızla, kardeşlerimizle konuşuruz, onların seslerini duyabiliriz. Okulumuzda ise arkadaşlarımızla konuşur, onların sesini duyar. Öğretmenimiz ders anlatırken onun sesini duyabiliriz. Çevremizde kuşlar öter, kediler miyavlar, köpekler ise havlar. Bunlar gibi pek çok hayvanların sesleri de vardır. Bunları duyabiliriz. Bunların hiçbiri olmasa dahi çeşmeden akan suyun sesini, dışarıda esen rüzgar sesini, bulutlu havalarda, yağmurlu havalarda gök gürültüsünü duyabiliriz. Kentte, şehirde yaşıyorsak araba seslerini, itfaiye veya ambulansların siren seslerini duyabiliriz. Ses kaynakları ve titreşim. Ses kaynaklarından ses titreşme sonucu ortaya çıkar. Etrafımızda duyduğumuz bütün seslerin bir kaynağı vardır. Seslerin çıktığı bu kaynaklara ses kaynakları denir. Örneğin insanlar, su, rüzgar, hayvanlar, müzik aletleri bu kaynaklardan bazılarıdır. Ses kaynaklarındaki titreşimler havada yayılır. Havadaki titreşimler kulak kepçesi tarafından toplanarak kulak zarına iletilir. Kulak içindeki diğer yapılar ve beyin aracılığıyla sesleri algılarız.
Sazın teli titreşirken hareket eder. Böylece sazın telinden ses çıkmış olur. Cisimlerde titreşimi meydana getirmek için enerjiye ihtiyacımız vardır. Öyleyse ses bir enerji çeşididir. Ses yayılma özelliği gösterir. Böylece bir ses kaynağına farklı uzaklıkta ve konumda bulunan insanlar aynı sesi duyabilirler. Örneğin konuşurken arkamızdakiler de sesimizi duyabilir. Bu da sesin her yöne dağıldığını gösterir. Sesi duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. Düşük şiddetteki sesleri duyamayız. Ses kaynağına yaklaşıp uzaklaştıkça da ses şiddeti değişir. Örneğin ambulans sesini söyleyebiliriz. Uzaktan ambulansın sesini çok az işitebilirken yanımıza yaklaştıkça sesin şiddetini arttığını duyabiliriz. Ses kaynakları, doğal ses kaynakları, yapay ses kaynakları olarak ikiye ayırabiliriz. İnsan ve hayvanların çıkardığı sesler, rüzgarın uğultusu, gök gürültüsü, dalgaların sesi doğal seslerdir. Bu sesleri üreten kaynaklar da doğal ses kaynaklarıdır. Resimde gördüğümüz gibi gök gürültüsü, kuş yani hayvanların çıkardığı sesler, su, şelale doğal ses kaynaklarıdır. Müzik aletlerinden, çalışan otomobil motorundan, fabrikalardan çıkan sesler yapay seslerdir. Bu sesleri üreten kaynaklar ise yapay ses kaynaklarıdır. Teyp müzik dinlerken çıkarılan ses, televizyon veya bilgisayardan çıkan sesler, piyano gibi müzik aletlerinden çıkan sesler yapay ses kaynaklarıdır. Bu örneklerden başka çevremizde pek çok ses kaynakları, doğal ve yapay ses kaynakları vardır. Ses kaynaklarından çıkan sesleri duyabilmemizi sağlayan özellik sesin şiddetidir. İnsan kulağı ancak belli bir şiddetin üzerindeki sesleri duyabilir. Altındaki sesleri duyamaz. Örneğin yerde yürüyen bir karıncanın ayak seslerini duyamayız. Ama yanımızda havlayan köpeğin sesini duyabiliriz.
Her canlının işitebileceği en düşük ses şiddeti farklıdır. Bazı hayvanlar insanların duyamadığı birçok sesi duyabilir. Örneğin yunus balığı, yarasa ve köpeklerin işitme duyuları çok gelişmiştir. Bu hayvanlar tehlikeleri algılamak veya avlarını yakalamak için bu özelliklerini kullanırlar. Köpekler deprem öncesi meydana gelen titreşimleri de hissedebilirler. Çünkü köpekler insanların duyamadığı sesleri, titreşimleri duyabilme özellikleri vardır. Köpeklerin düşük şiddetli sesleri duyabilme özellikleri güvenlik amacıyla kullanılmaktadır. Yani evimizde beslediğimiz bazı köpeklerimiz bekçi gibi evimizi korurlar. En küçük bir tıkırtıda sesleri duyup bizi uyarabilirler. Kaynağından çıkan bütün sesler havayı titreştirir. Kulağımıza kadar gelen sesler kulak kepçesi tarafından toplanır. Sesin şiddetini arttıran araçlar da vardır. İşitme zorluğu çeken, çevresindeki sesleri duyamayan insanlara işitme cihazı takılır. İşitme cihazıyla çevresindeki sesleri duyabilirler. Mikrofon, topluluk önünde konuşan, herkese sesini duyurabilmek için mikrofon kullanılır. Megafon da yine küçük topluluklara seslerini duyurabilmek için kullanılır. Hoparlör mikrofonun sesini daha da yükseltebilir. Siren, ambulans gibi, itfaiye gibi, polis gibi araçların geldiğini duyurabilmek için siren sesi vardır. Ses teknolojilerinden şu amaçlarla yararlanılır. Sesin şiddetini değiştirmede kullanıyoruz. Sesi kaydetmede kullanıyoruz. İşitme yetimizi geliştirmede kullanıyoruz. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan bazı araçlar vardır. Bunlar ses teknolojisi araçlarıdır. Ses şiddetinin arttırılmasıyla ilgili geliştirilen teknolojik araçlardan biri megafondur. Ses kaynağına olan uzaklık arttıkça ses şiddeti azalır. Dolayısıyla sesimizi daha uzaklara iletmek için megafon kullanılır.
Sesin duyulabilmesi için şiddetin arttırılması gerekir. Toplulukların karşısında konuşma yapmak isteyenler, pazarcılar ve sokak satıcıları seslerini duyurmak amacıyla megafondan yararlanmaktadır. Ses şiddetini arttırmak için farklı araçlar kullanılır. İşitme güçlüğü çeken insanlar işitme cihazı denilen araçlar kullanırlar. Bu cihazlar çevreden gelen seslerin şiddetini arttırarak sesin daha iyi duyulmasını sağlar. Çevremizde böyle tanıdıklarımız olabilir. Eğer bu işitme cihazını takmazlarsa çevredeki sesleri duyamazlar. Ama işitme cihazını kulaklarına taktıkları zaman çevresindeki kişilerle iletişim kurabilir, onların seslerini duyabilir, onların konuşmalarına cevap verebilirler. İlk işitme cihazları büyük ve hantal bir görüntüye sahipti. Daha sonra geliştirilen işitme cihazları pillerle çalışıyordu. İlerleyen zamanlarda daha da geliştirilen bu cihazlar tek pilli ve küçültülmüş olarak kullanıma sunuldu. Günümüzde ise işitme cihazları daha da geliştirilmiş, dijital işitme cihazları geliştirilmiştir. Bu işitme cihazları bilgisayarlarla programlanabilmektedir. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan araçlardan biri de mikrofon ve bağlı olduğu hoparlördür. Okulumuzda da çeşitli etkinlikler yapılıyor. Bu etkinliklerde mikrofon kullanmadan sesimizi topluluğa ulaştıramıyoruz. Ama mikrofon kullandığımız zaman salonda bulunan herkes bizim ne söylediğimizi duyabiliyor ve anlayabiliyor. Mikrofonu çoğunlukla şarkıcılar da kullanır. Çeşitli konserlere gittiğimizde şarkıcıların ellerinde mikrofonla şarkı söylediklerini ve onu dinlemeye gelen tüm insanların şarkıcının söylediği şarkıyı rahatça duyabildiğini görmüşüzdür. Sesi bir yerden başka bir yere iletme görevi açısından Alexander Graham Bell 1867 yılında yaptığı telefon, mikrofonun ilk başarılı örneği olarak kabul edilebilir. Daha sonraki yıllarda mikrofonun duyarlılığını arttırıcı bazı gelişmeler sağlanmıştır.
Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle mikrofonda da çeşitli gelişmeler sağlanmıştır. Belki ileride daha gelişmiş mikrofonlar da yapılacak. Ses şiddetini değiştirmeye yarayan araçlardan hoparlör ise bilim insanları tarafından yapılan çalışmalarla ortaya çıkarılmıştır. Günümüzde hoparlör yerine kullanılabilen kulaklıklar geliştirilmiştir. Çoğumuz kulaklığı evimizde kullanıyoruzdur. Şimdi çıkan telefonlarda, bilgisayarlarda da kulaklık takarak dinleyeceğimiz şeyin sesini rahatça duyabiliyoruz. Hoparlör yerine kullanılabilen, taşınması kolay, ince ve hafif yapıya sahip bir ses cihazıdır kulaklık. Günümüzde çoğu elektrikli cihazların birçoğunda kulaklık cihazları bulunmaktadır. Radyo, bilgisayar, cep telefonu gibi birçok aletin kulaklıkları vardır. Biz de bu kulaklıkları kullanıyoruz. Sesleri kaydetmeye yarayan araçlar da vardır. Fonograf 1877'de Thomas Edison sesi ilk kaydeden araç fonografi icat etmiş. Resimde ilk fonografiyi görüyorsunuz. Fonografi Edison tarafından icat edilmiş. Bu araç silindir üzerine tel sarılarak sesi buna kaydediliyordu. Daha sonra 1895 yılında gramofon adı verilen cihaz icat edildi. Fonograftan sonra daha da geliştirilmiş gramofon kullanılmaya başlanmıştır. Gramofonun resmi. Bu da bir disk üzerine ses kaydedildi ve bu ses daha sonra disk üzerinden kaydedilen ses tekrar tekrar dinlenebiliyor. Gramofondan sonra plak çalar dediğimiz pick-up'lar üretilmeye başlandı. Plak dediğimiz cihaz üzerine sesler kaydediliyor ve bu sesler pick-up adı verilen araçta dinlenebiliyordu.
Pek çok şarkıcı bu plaka seslerini kaydederek sesleri dinlenebiliyor. Ses kalitesi pick-up denen elektrikli plak çalma aygıtının yapılmasıyla çok geliştirildi. Artık iğne bir zarı etkileyecek yerde titreşimlerini pek zayıf bir elektrik akımına aktarıyordu. Bu titreşimler önce akımı yükselten bir amplifikatöre, sonra da sese dönüştüren bir hoparlöre geçer. Plak çalarlardan sonra kaset çalar yani teypler icat edilmeye başlandı. Kaset bant dediğimiz içinde bant bulunan sesler bunun üzerine kaydediliyor ve teyipte çalınarak bu sesler dinlenebiliyor. 1940'lı yıllarda ses kaydı için manyetik şeritler üzerine kayıt yapan araçlar kullanılırdı. Daha sonra CD çalar icat edildi. James Russell tarafından keşfedilen CD 1980'li yıllarda kullanılmaya başlandı. CD'lerin üzerine sesler kaydedilmeye başlandı ve CD çalarda CD'ler dinlenilmeye başlandı. Daha sonra CD'ler daha da geliştirilerek DVD çalarlar icat edildi. Dünyanın ilk DVD oynatıcısı 1997 yılında karşımıza çıkmıştır. CD'den daha gelişmiş, daha çok ses kaydedebilme özelliğine sahipti. Daha sonra bilgisayarlar. Bilgisayarlarda hard disk dediğimiz cihazlara veya flash bellekte sesleri hatta görüntüleri bile kaydedebiliyoruz. MP3'ler 1990'lı yılların sonlarına doğru bilgisayarda kullanılıyordu. Günümüzde ise cepte taşınabiliyor. Görüntü ve sesi video bantlarına kaydeden video kamera keşfedildi. Dersimiz burada bitti. Hepinize iyi günler, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.